Antalya'nın Gazipaşa ilçesinde 2022 yılından beri kayıp olan ve 535 gündür haber alınamayan 22 yaşındaki Sedanur'un ailesi, hala kızlarının akıbetini öğrenmek için çırpınıyor. Annesi Zülfiye Uludağ, kayıp kızının odasındaki eşyaları koklayarak özlem gideriyor ancak içindeki boşluğu dolduramıyor. Anneler Günü yaklaşırken gözyaşları içinde kızından bir haber bekleyen Zülfiye Uludağ, "Yaşıyorsan ne olur ortaya çık kızım, Anneler Günü'nde sürpriz yap bana. Herkesin Anneler Günü kutlu olsun ama benim gibi annelere Allah sabır versin. Kimseye acı göstermesin. Kimseye benim yaşadığım acıyı yaşatmasın" diyerek içini döktü. Annesi Zülfiye Uludağ, kayıp kızının ortaya çıkması için gözyaşları içinde dua ediyor. Anneler Günü yaklaşırken yalnızca kızını görmek istediğini dile getiriyor ve "En güzel hediyem sensin" diye feryat ediyor. Umutsuz bekleyiş içinde yaşayan anne, "Ben kimseden para pul istemiyorum, sadece evladımı bulsunlar yeter" diyerek çaresizliğini ifade ediyor. Feryat eden anne, "Kızım 2 yıldır yoksun, neredesin? Sensiz geçmiyor bu günler. Çok bayramla geçti ama bizim evde bayram yok sen olmayınca. Bizim eve güneş doğmuyor. Yaşıyorsan ne olur ortaya çık kızım, beni duyuyorsan. Benim daha fazla dayanacak gücüm kalmadı. Anneler Günü yaklaştı, ben senden hediye falan istemiyorum, en güzel hediyem sensin. Sen bana dayanamazdın. Sensiz nasıl dayanacağım? Ne olursun geri dön. Ne yaptıysan geri dön, kabulümdür. Her şeyin üstesinden geliriz. Evlatlarım yanımda olsun yeter. Sizin kestiğiniz tırnaklara dünyaları değişmem. Siz bir tarafa, dünya bir tarafa. Evlatlarım yanımda olsun yeter. Her şeye dayandım ama evlat acısı zor gelir bana. Abini kaybettim, seninle teselli buldum" dedi. Sedanur'un dosyası cinayet büroya devredilmiş ve olayla ilgili geniş çaplı bir soruşturma başlatılmıştı. Özel ekip, Sedanur'un kaybolma olayını çözmek için detaylı bir inceleme başlatmış ve yakınlarından ifadeler almıştı. Ancak tüm çabalara rağmen 1,5 yıldır Sedanur Uludağ bir türlü ulaşılamadı.